Herkese merhaba. Bugünkü konumuz, hatta dünkü konumuz, son iki ayki konumuz ne yazık ki koronavirüs. Etrafımızda insanlar henüz ölmese de dünyadaki insanlar ne yazık ki ölmeye devam ediyor. Koronavirüs hakkında bilgi veremem, uzman değilim. Fakat elimizdekilerle nasıl bir önlem alabiliriz? Bunu sizlere anlatmak isterim. İlk olarak alacağımız önlem tabii ki kişisel hijyen. Söylemesi zor. Kişisel hijyen. Ne yapacağız? Öncelikle ellerimizi dezenfektanlı, unutmayın, dezenfektanlı bir sabunla ellerimizi güzelce yıkayacağız. Sonrasında herkesin muhakkak ufak da olsa cebinde bulunması gereken bir el dezenfektanıyla ellerimizi kuruyana kadar ovalayarak her yerine yedireceğiz. Dezenfektan bulamazsınız, muhakkak kolonya kullanmalısınız. Kolonyanın neli olduğu önemli değil. Safran, ardıç ya da incirli. Önemli olan kaç derece olduğu. altmış derece, yetmiş derece ve seksen dereceye kadar kolonyaları kullanmaya devam edelim. Dışarıdan aldığımız sebzeleri, meyveleri sirkeli suyla yıkamamız gerekiyor. Dışarıdan gelebilecek her türlü riski sirkeli su elimine edecektir. Bakın burası çok önemli. Özellikle kullandığımız telefonlar elden ele dolaşıyor, hatta her yere koyuyoruz. Bu yüzden aklınıza geldikçe bu arayı çok uzun tutmayın. Aklınıza geldikçe dezenfektanlı mendille ya da peçeteyle telefonlarımızı muhakkak silelim. Çakmak isteyen olursa kimseye vermeyin, sadece siz çakmağı yakın. Eve geldiğinizde de muhakkak çakmağı dezenfektanla ya da kolonyayla bir temizleyin. Evde mutlak dezenfeksiyonu sağlayabilmek için size önerebileceğim iki tane ürün var. Biri bildiğimiz çamaşır suyu, diğeri ise hidrojen peroksit bazlı Bingo Oksijen ve Domestos sıfır klor. Günlük hayatımıza çok fazla para kullanıyoruz. Para kullanmaya kesin, temastan uzaklaşın. Kredi kartı kullanın. Kirli ellerle sakalınızla bıyığınızla oynamayın. Ya oynamayı kesin ya sakalınızı bıyığınızı. Şimdilik uzak durmamız gereken zevklerden biri de nargile içmek. Arkadaşlar nargile kafelerde ne kadar marpuşlar yıkansa da içine tükürük kalabilir, virüs size bulaşabilir. Başkan bize bir köz ver be! Direncimizi de ayakta tutmamız gerekiyor. Bu yüzden anneniz, eşiniz ya da sevgiliniz size ne içirmek istiyorsa muhakkak direnç göstermeyin. Mesela benim karım bana ne lan bu? Norveç balık yağı ve bu ne ya? Bunları içeriyor. İyi bir şeydir herhalde. Siz de için. Arkadaşlar dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Önlem almaya devam edelim. Herkese geçmiş olsun.